Balıkesir Milletvekili Ahmet Duran Bulut. Buyurunuz Sayın Bulut.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türk-Alman Üniversitesi kurulması ile ilgili hükümetin getirmiş olduğu kanun tasarısı hakkında grubum adına söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, Türkiye'de bir ilk gerçekleşiyor. Bir yabancı ülke kendi adıyla Türk hükümeti ile ortaklaşa bir üniversite kuruyor. Üniversite kurulması tabii çok önemli. Bir ülkenin kalkınmasının önemli göstergelerinden biri. Türkiye'de kırk beşi vakıf, doksan dördü devlet olmak üzere yüz otuz dokuz üniversite ile biz hizmet vermekteyiz. Bu üniversite kurulduğunda yüz kırk üniversitemiz olmuş olacak. Üniversitelere öğrencilerimizin yüzde seksen beşi girebiliyor. Pardon, yüzde seksen beşi dışarıda kalıyor, yüzde on beşi üniversiteye girebiliyor. Bu giren öğrencilerimiz YÖK tarafından, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ülkenin ihtiyaçları doğrultusunda bir planlama yapılmadığı için gelişi güzel, genelde vakıf üniversiteleri kolaylarına gelen bölümleri açarak okullara öğrenci almaktadırlar. Alınan bu öğrenciler okullarını bitirdiklerinde ülkenin gerçekleriyle yüz yüze geliyorlar. Birçoğu iyi yetişemediği için, birçoğu yabancı dil bilmediği için Türkiye'de iş imkanı bulamıyorlar. Eğitim fakültelerinden mezun üç yüz binin üzerinde öğretmen adayımız bugün işsiz ise bu yapılan çok yanlış bir eğitim politikası neticesindedir. Türkiye'de böyle bir eğitim planlaması yapılmamıştır. Değerli milletvekilleri konuşmalarında sanayinin, ekonominin ihtiyacı olan ara insan yetiştirilmesi konusunda mesleki ve teknik okullara yeterince ağırlık verilmediğini ifade ettiler. Bu ülkenin bir gerçeğidir. Tabii üniversite kurulurken bu üniversitenin merkezi olarak İstanbul'un seçilmesi yine ayrıca düşündürücü. Niçin bu üniversite Siirt'te açılmıyor? Niçin bu üniversiteyi Çorum'a kurmuyoruz? Neden İstanbul? İstanbul üzerinde bir takım oyunlar dönüyor, oynanıyor. Size bir konudan bahsetmek istiyorum sayın milletvekilleri. İngiliz Ottoman Finans Company'nin bu Osmanlı Yapı adlı şirket yüz yirmi milyon dolar vererek İstanbul'un Riva bölgesinde sahibi olan Celaloğlu ailesinden bir milyon metrekare arazi almıştır. Bu araziyi Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmadan Osmanlı'nın son dönemlerinde, o dar dönemlerimizde yine İngilizler istemiş fakat istekleri reddedilmiştir. Şimdi bu arazinin sahibi oldular. Bu arazinin Boğaz'daki sahili, Kilo sahilleri çıkartma için çok elverişli, müsait, stratejik bir yerdir. Bunun karşı tarafında da hazine arazilerini adım adım, parça parça İsraillerin aldığı iddia edilmekte. Aylar önce hükümete verdiğim soruya bugüne kadar bu konularda da cevap almış bulunmamaktayım. A B D'nin yine İstanbul'daki büyükelçilik statüsünde Balkanları, Kafkasları, Karadeniz'i izleyen, gözleyen ve bu güçlerin oralarda koloniler kurmak adına yaptıkları Milli Savunma Bakanlığımızın, devletimizin hiç mi dikkat etmediği ama adım adım bir takım şeylerin yapıldığı gerçeğini de yine soru olarak sordum. Burada bir cevap alamadım. İlla bu bölgede İstanbul'da Boğaz'a nazır Fransızlara veriyorsunuz da bize neden vermiyorsunuz bakışıyla, mantalitesiyle bu üniversiteye biz yer veriyoruz. Demin Sayın Bakan'a sordum. Böyle bir üniversitenin kuruluşunu biz mi talep ettik? Yoksa Almanlar mı bize böyle bunu teklif ettiler? Yer bizim, bina bizim, maaşını biz veriyoruz, adı Almanın oluyor. Sizler güya ticareti iyi bilirsiniz. Böyle bir ortaklık olur mu değerli milletvekilleri? Ama nedense hala cevabını bulabilmiş değilim. Merkel'in Türkiye'ye gelişine rast getirilen bu kanun tasarısı, sanki Merkel'in siz kendi vatandaşlarınızın soyulmasına, dolandırılmasına engel olamıyorsunuz. Ama biz bizim ülkemizdeki Türklerin soyulmasına mani olmak için açmış olduğumuz yap, mahkemeler dolayısıyla Türkiye'de bu işe karışanların ifadesini almak istedik. Siz kabul etmediniz. Anlamında deniz feneri gündeme gelir de son günlerde kamuoyunu oluşturan A K P anayasasını gölgede kalır düşüncesiyle Merkel'e bir jest olsun amacıyla mı bu tasarı getirildi diye düşünmeden de edemiyorum.
Bir üniversitenin dilinin yabancı dilde olması, Almanca bu üniversitenin olması, bu da ayrıca manidar. Türkçe dili nüfus itibariyle dünyada en yaygın dillerden biridir. Dilimizin farkına varmamaktayız. Tarihçi Hamilton, Viyana'dan Kore'ye kadar gidecek olursanız anlaşabilmeniz için Türkçe yeterlidir demektedir. Ama biz bu topraklarda Türkçe diline devlet olarak, hükümetler olarak gereken özeni gösteremediğimiz için ülkemizin bazı bölgelerine gidip yerleşen Türk boyundan, Türk soyundan, obalardan insanlarımız bile Türkçeyi unutmuş, yerel dillerle bugün konuşur hale gelmişlerdir. Bu yabancı dilde eğitim gören gençler o dilin, o ülkenin, o kültürün mantalitesine sahip olurlar. Yani Saint Joseph, Saint Benoît, Robert mezunları bu okulları bitirdikten sonra o ülkelerin üniversitelerine giderler. Ondan sonra o çocukların buralara geldiğini, kendi rızalarıyla geldiklerini düşünmeyin lütfen. Geliyorlarsa siyasete gelirler, siyasetten üste gelirler. Bakan olurlar, genel başkan olurlar, bir yerlere getirilirler. İş adamı olurlar, büyük firmaların distribütörü olurlar, yolları açılır. Ama biz kendi insanımıza, kendi gençlerimizin önünü açmak adına milli politikalardan vazgeçmememiz gerekmektedir. Bu anlamda bu okullarda acaba takip ediyor muyuz? Türk milli eğitiminin amaçladığı insan tipi yetiştiriliyor mu? Buralara dikkat ediyor muyuz? Almanya gibi birçok güçlü ülkeler nüfus alanlarını genişletmeye çalışıyorlar. Almanya Kanada'ya göçmen gönderiyor. Almanya Güney Afrika'ya göçmen gönderiyor. Onlara finanse ediyor. Oradaki kolonilerini genişletmeye çalışıyor. Türkiye'de bu üniversiteyi kurdururken biz Almanlara üç buçuk milyon Türk'ün yaşadığı, bir milyona yakın öğrencinin bulunduğu Almanya'da niçin bir Türk üniversitesinin kurulması için karşılıklılık anlamında diretmiyoruz da teslim oluyoruz? Neden? Eksiğimiz nedir bunlardan? Parasını mı veriyorlar? Masrafını mı çekiyorlar? Hayır. Ülkemin en güzel yerlerini, ormanları da keserek, çevreyi de katlederek Almanların dilinde yayın yapacak, eğitim yapacak. Çıkan öğrencileri de Almanya'nın gidip beyin göçü olmasını sağlayıp oralara götürmesini sağlayacağız. Türk dünyası, değerli milletvekilleri, Almanya'nın pazarıdır. Türkiye ile Almanya arasındaki ticaret hacmimizde de büyük adaletsizlik vardır.
üç yüz ton biz Almanya'dan altın alıyoruz. Türkiye on ton altın üretiyor. Türkiye Almanya'nın altın pazarı. Türkiye'de hani altın olayları oluyor ya, birileri çıkıyor kazmayın, altın çıkarmayın. Bütün bunların arkasında bu ticari ilişkiler yatıyor. Bu anlamda pazarı kaybetmemeye yerli, işbirlikçi, taşeron güçler bulmaya çalışıyorlar. Titreyip kendimize dönmek, kaynaklarımızın farkına varmak. Okulları açarken açtık bir müdür bir mühür, böyle ne okul ne üniversite olur değerli milletvekilleri. Anadolu'nun birçok yerine üniversiteler açtık. Dünyada ilk beş yüzün içerisinde bir tek üniversitemiz yok. Kaliteyi görünüz. Bu bizim akademisyenlerimizin beceriksizliğinden, yeteneksizliğinden değil. Bu akademisyenlerimiz kendilerinin gelişmesi, eğitimleri açısından yeterli şartlara sahip değiller. Demin değerli bir milletvekilimiz aldığı maaşları söyledi üniversite hocalarının, profesörlerin. Kıdemli profesörün dışında olanlar yoksulluk sınırının altında maaş almaktadırlar. Bu şartlar içinde
Lütfen sözlerinizi tamamlayınız. Buyurunuz.
bu şartlar içerisinde akademik eğitimlerini nasıl yapabilirler? Dolayısıyla kendi üniversitelerimizin derlenmesi, toparlanması, dünyada marka üniversiteler haline gelmesi adına bir gayretimizin, çabamızın olması gerekir. Türkçe konuşursanız Türkçe düşünürsünüz. Hangi dilde konuşursanız o dilde düşünürsünüz. İşte eğitimde yazboz tahtası haline gelen, her gelen bakana göre eğitim politikalarının ve okullardaki dillerin değiştiği, karman çormana çevrilmiş bu eğitim sisteminin içerisinde binlerce öğrenci girdiği sınavlar, sınavlarda sıfır puan almaktadır. Başarısızlık dip yapmıştır. O bakımdan meclis olarak bu konuya el atmak, eğitimi yeniden milli bir çizgiye çekerek geleceğimize yapacağımız en önemli yatırım konusunda üzerimize düşen görevi yerine getirmeliyiz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Bulut.